Yüzyıllardır bir efsane insanları büyüledi. Güney Amerika'nın derinliklerinde altınla kaplı bir şehrin ve onun kralının hikayesi. El Dorado. El Dorado efsanesinin kökenleri Güney Amerika'nın yerli halklarının anlatılarında saklı. Muisca halkının ritüellerine göre kral her yıl göl kenarında altın tozuyla kaplanır ve göle altın ve değerli taşlar atardı. Bu hikayeler bin beş yüzlü yıllarda Güney Amerika'ya gelen İspanyol kaşiflerinin hayal gücünü ateşledi. Onlar için bu altın şehir, zenginliğin ve gücün anahtarıydı. Gonzalo Jiménez de Quesada, El Dorado'nun izini sürmek için yola çıkan ilk İspanyol kaşiflerden biriydi. Kolombiya'da Muisca halkının hikayelerini duyduğunda bu altın şehri bulma umuduyla hareket etti. bin beş yüz kırk bir yılında Francisco de Orellana Amazon Nehri boyunca El Dorado'yu aradı. Ancak bu yolculuk açlık, hastalık ve yerli saldırılarıyla gölgelenmişti. Gonzalo Pizarro ise And Dağları'nı aşarak Amazon havzasına yöneldi. Pizarro'nun arayışı da başarısızlıkla sonuçlandı.
İngiliz kaşif Sir Walter Raleigh bin beş yüz doksan beş yılında Orinoco Nehri boyunca El Dorado'yu bulma çabasındaydı. Ancak Raleigh'nin çabaları da sonuçsuz kaldı. Kaşifler El Dorado'nun cazibesiyle büyülenmişlerdi. Ancak bu altın şehir onların hayal gücünde ve umutlarında yaşamaya devam etti. Günümüzde yapılan arkeolojik kazılar El Dorado efsanesinin kökenine dair yeni ipuçları sağladı. Muisca halkının altın ritüelleri ve buluntuları efsanenin temellerini anlamamıza yardımcı oldu. El Dorado'nun gerçekten var olup olmadığı hala tartışılıyor. Bazı araştırmacılar bu efsanenin sadece bir mit olduğunu savunurken, diğerleri altın kaplı bir kralın hikayesinin bir gerçeğe dayandığını düşünüyor. Günümüzde gelişmiş teknolojiler El Dorado arayışını daha da ilginç hale getiriyor. Uydu görüntüleri, sonar taramaları ve diğer teknolojik yöntemler define avcılarına yeni ipuçları sağlıyor. Ancak tüm bu çabalara rağmen El Dorado'nun yerini belirlemek hala mümkün değil. El Dorado popüler kültürde önemli bir yer tutuyor. Indiana Jones ve Altın Şehir, The Road to El Dorado gibi filmler bu büyüleyici hikayeyi ekranlara taşıdı. El Dorado sanatçılar ve yazarlar için de ilham kaynağı oldu. Bu efsane, insan ruhunun bilinmeyeni keşfetme arzusunun bir sembolü haline geldi.
El Dorado efsanesi günümüzde de cazibesini koruyor. İnsanları bilinmeyeni keşfetme ve hayallerinin peşinden gitme arzusuyla büyülemeye devam ediyor. Belki de El Dorado'nun gerçek cazibesi sadece altın arayışı değil, bilinmeyeni keşfetme ve hayallerinin peşinden gitme arzusudur. El Dorado, yüzyıllar boyunca süren arayışları ve insan ruhunun merakını yansıtarak asla kaybolmayacak bir cazibeye sahiptir. Efsanevi Altın Şehir, bu tutkunun bir sembolü olarak kalmaya devam edecektir.